Sen küçükken tablet var mıydı?
Nerede tablet falan diye bir şey yoktu. Haber yani öyle bir şey söz konusu bile değildi. <laughs>
Babalar Günü'nü nasıl kutlardınız?
Valla babalar gününü pek kutlayabildiğim, yani kutladığımızı pek bilmiyorum. Sadece sabahleyin kalkınca bugün babalar günü diye babamızın elini öperdik, o kadar. Baban sana sarılınca ne hissediyorsun?
Güvende hissederim kendimi.
Ha, güzel bir duygu bu, değil mi? Güvende hissetmek.
Hı hı.
<clears throat> Peki en çok hangi oyunu oynamayı seviyorsun?
Onunla çok oyun oynadığımız olmadı. Bazen onu, bazen de bilgisayar oynuyoruz. Hı hı.
Bilgisayarda oyun oynuyorsunuz. Ha.
En çok hangi oyunu oynardınız?
En çok saklambaç oynardık. <laughs> Yani bir de çelik çomak oynardık.
Ben de. Ben...
Çelik çomağı duydun mu hiç?
Hı hı. Ama şey, ben de çok saklambaç oynuyorum.
Öyle mi? Evet. Yani biz birebir arkadaşlarımızla iletişim halindeydik. Sokakta oynuyorduk. Boş ara arsalarda oynuyorduk falan. Öyleydi bizim e, oynadığımız oyunlar. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Daha düşünemedim. Yani küçüğüm daha, ne olacağımı daha ka- tam karar veremedim.
Mesela hiç aklında yok mu böyle yani şu olsam bu olsam falan diye?
Var aslında. Şey, iyi, iyi bir yemek, iyi yemek yapıyorum ama aşçı olmak <laughs> istemiyorum.
Hangi meslekleri seviyorsun mesela?
Şey, polis ya da şey, koç olmak istiyorum.
Koç olmak istiyorsun. Hmm.
Hiç babanı özlediğinden oldu mu?
Babamı özlediğim an oluyor tabii. Olmaz mı? Özlenir baba. Babamı özlüyorum tabii. Ee, <clears throat> ama benim babam hayatta değil şimdi. Hiç babana seni seviyorum dedin mi?
Dedim, her akşam diyorum. Okula gider okula giderken ne giyerdin?
Bab he. Okula giderken biz önlük giyerdik. Beyaz yakalı, siyah, şuradan düğmeli e, bir önlüğümüz vardı. O önlükle giderdik.
Yani e, okul üniforması vardı ama şimdi artık pek o kadar uyulmuyor herhalde, değil mi?
Evet.
Siz nasıl gidiyorsunuz?
Şey, şu şurasında bir tane kalbimizin olduğu yerde e, yani bu kıyafetle gidiyoruz. Biz de siyah alt giyiyoruz.
Ha, anladım. Anladım. Babanla neler yapmayı seviyorsun?
Ha. Köpeğimi gezdirirken onunla gitmeyi seviyorum. Köpeğimi gezdir de, gezdirirken ım, basketbol oynamayı seviyorum. Köpeğimle oynamayı seviyorum.
Hmm,
Bir, bir de babamla ta- tablet oynamayı seviyorum.
öyle mi? Aha. Televizyon mu, tablet mi daha güzel?
Tablet.
Tablet daha güzel diyorsun. <laughs> Tabii onda e, daha çeşitli oyunlar var, değil mi?
Evet. Roblox.
Peki bugünlerde çocuk olmak kolay mı?
Evet, kolay.
Yoksa zorlukları var mı?
Zorlukları var.
Ne gibi mesela?
Mesela e, uzanabil uzan büyüklerin uzanabildiği yerlere uzanamıyoruz.
Hmm.
Hmm, e, hem de mutluyum çünkü kısa olduğumdan, küçük olduğumdan e, sı, sığ, büyüklerin sığmadığı yerlere girebiliyoruz.
Evet. <laughs> Değil mi?
Sen
Babana babana bir hediye alsan ne alırdın?
kıyafet alırdım.
Öyle mi? Ha. Nasıl bir kıyafet alırdın mesela?
Mesela şey gibi,
Takım elbise gibi mi yoksa spor bir giysi mi alırsın mesela?
spor giysi gibi. Senin baban da sana masal okur muydu?
Benim babam nadiren okurdu çocukluğumuzda.
Ben, benimki hiç okumadı. Yani bir, iki, üç kez falan okumuştu.
Öyle mi? <laughs> Evet. Yani aslında e, bu devirde babalar çocuklarını masal okuyorlar. Ama babanın işi gücü vardır tabii.
Hı hı.
O yüzden
E, benim babam ve annemin matematik öğretmeni olduğu için çok işi var.
tabii ya. <laughs>
Televizyonda en çok hangi çizgi filmi severdin? Kral Şakir.
Yani bizim çocukluğumuzda televizyon diye bir şey yoktu ki. Hatta radyo yoktu. Yani hiç öyle bir şey yoktu. Daha sonradan e, ben herhalde senin yaşını geçmiştim. Yani on yaşıma falan geldiğimde e, <clears throat> radyo Tek tük vardı. Hatta <clears throat> arkasından, yani ben on iki yaşıma, on üç yaşıma falan geldiğimde televizyon ilk defa çıktı. Bazı evlerde vardı tek tek. Ee, tabii diğer komşular akşam oldu mu televizyon <laughs> seyretmeye başkası, başkasının evine giderlerdi. <laughs> Yani herkesin evinde yoktu ki. Ve siyah beyazdı televizyon ilkin. Renkli değildi.
Bir de şey, bir de şey şöyle antenleri olurdu.
Ha, antenleri vardı tabii öyle üzerinde. Ama e, önceleri siyah beyazdı sadece. Renkli değildi yani.
Evet, bir tane ım, çizgi film gibi bir şey vardı. Şey, bir tane adam vardı şöyle bıyıklı. Adı neydi onun?
Hmm. Vallahi hatırlayamadım, anlayamadım ki. Hayalindeki süper kahraman kim?
Batman, Venom, süper mi yoksa kötü, süper kötü mü?
Ama duyul
Venom, Spider-Man'in eee, şey düşmanı, Spider-Lice. Eski bayramlar nasıldı?
eski bayramlar herkes birbirine ziyarete giderdi. Çocuklar sokakta oynarlardı. Yani öyle geçer giderdi işte. <laughs>
Ba- babandan öğrendiğin en güzel şey neydi?
Babamdan öğrendiğim en güzel şey herhalde okuma yazmaya yardım etmesi çok güzeldi. Onun dışında bana bisiklete binmeyi öğretmişti.
Hmm, hmm,
O güzeldi mesela. Bir dilek hakkın olsa baban için ne dilerdin?
hmm.
Ne isterdin yani babana?
Güzel bir tane. Güzel bir tane çok büyük bir tane bilgisayar ya da şey televizyon, babam şey şeyler işte.
<laughs> Peki en sevdiğin yemek ne? Kim yapıyor?
Annem yapıyor mantı. Kaç tane söyleme hakkımız var? Ee, mantı, pizza, ee, bir de şey hamburger.
Hamburger seviyorsun. Ha, güzel.
Bir de chicken hamburger.
Okulda en çok neyi sevmiyorsun okulda?
Hmm, fen bilgisi yok. Fen bilgisi yok daha bizde de şey matematik çok gıcık geliyor.
Matematiği sevmiyor musun?
Seviyorum ama şey çok zor geliyor. Türkçe çok zor soruları var.
Ama biraz alıştıktan sonra e,
Matematik de iyiyim aslında. Şey çarpmaları falan biliyorum.
hı,
En mutlu ol, hayatta en mutlu olduğun gün hangisiydi?
vallahi benim çocuğum olduğu gün herhalde. Bir de üniversiteden mezun ol, mezun olduğum zaman çok mutlu olmuştum. <laughs>
Hem üzüldün.
Evet, benim bir kızım var.
Ee, şey babamın da şey üç gün önce falan mezuniyeti olmuştu.
He,
Hiç çocuğunla çocuğunla oyun oynadın mı?
tabii çok oynadım çocuğumla. Hatta sırtımı sırtıma bindirip hop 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 diye <laughs> gez çok gezdirdim onu.
Evet, ben ben de babam öyle yapıyor.
<laughs> Yaptı mı? He.
Bazen de kuzenimle yapıyoruz.
He.
Bizim okuldakiler de yapıyor. Şey şöyle sırtından alıyorlar, at gibi koşturtuyorlar.
He. Evet. Teknoloji çok ama sıkılıyor musun bazen teknolojiden? He?
Yo. Yani annem ve babam olsa yirmi saat falan izlerim, o kadar <laughs> seviyorum.
Hmm.
Büyüyünce ne olmak istemiştin?
Ben mi?
Hı.
Valla ben önce öğretmen olmak falan istemiştim. Sonradan ola ola mimar oldum.
Şey babam da ilk çöpçü olmak istemişti. Şey kamyonun arkasında e, durmak zevkli geliyor ya babama.
Hı.
Zevkli geliyormuş babama şey o yüzden de şeyde e, çöpçü olmak istiyormuş.
Oo.
Son, sonradan ö- matematik öğretmeni olmuş.
<laughs>
Senin baban na- sana nasıl öğütler verirdi?
Babam mı? Aa, vallahi babam en çok otur ders çalış derdi. <laughs> Yani e, şey fazla değildi tabii.
Ne?
Yani baba ve e, oğlu arasında o zamanlar e, çok samimi böyle e, yakın ilişki yoktu.
Hmm,
Biraz daha böyle emretmeye yönelik bir şey vardı.
evet.
Onun için e, biz hatta çekinirdik babamdan çok fazla.
Ondan sonra e, yani dersini çalış, şunu yap, bunu yap falan. Fazla gürültü etme git bakayım öbür odaya <laughs> falan denir- denirdi yani işte öyle.
Ee, şey ben, bi- ben de eskiden şöyleydi. Ee, ilk çizgi film izliyordum ya da o tablet oynuyordum ya da bilgisayar oynuyordum kendi başıma.
Hı.
Y- e, artık e, ilk ödev yapıyoruz. Ödev de yapmak çok sıkıcı geliyor.
Annen mi daha çok kızıyor baban mı?
Annem. Hiç.
Kızıyor mu sana? Kızıyorlar mı yani sana bir defa o arada?
Evet. Hiç bisikletin oldu mu?
He?
Nasıl bir şeydi?
Bisikletim. Valla benim bisikletim oldu. Ee, ama önceleri bayağı bir on beş yaşıma geldiğimde falan.
Biliyorum. Şöyle büyük tekerlekli oluyor.
Evet, evet.
Arkası da şöyle küçük oluyor.
Heh, ondan sonra.
Ona binmek çok zor oluyor.
Evet.
E, düşersen çok yüksekten düşüyorsun.
Babamın bisikleti vardı. Arada onu kaçırıyorduk. Tabii boyum yetmiyordu. Bacak arası binmek diye bir şey var. Biliyor musun onu?
Hı hı. Şey, şö şöyle şöyle yürüyerek şöyle biniyorduk.
Aynen öyle biniyorduk. Heh, aynen öyle. <laughs>
Ben de biniyorum öyle.
Evet, öyle biniyorduk. Ondan sonra tabii e, <clears throat> babam araba yoktu mesela. Çok azdı. E, tek tük araba vardı. E, arabalar sonradan ortaya çıkmaya başladı. Babam her tarafa bisikletle giderdi.
Küçükken hangi yemeği sevme, hiç sevmezdin?
Vallahi sevmemek gibi bir şansımız yoktu bizim pek de.
Ben kar karnabahar.
Vallahi zaten e, ne bileyim annem güzel yemek yapardı herhalde ki ben hepsini seviyordum.
Babalar gününüz kutlu olsun Oğuz dede.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ediyorum.
Baba bir masal anlat bana.
<laughs>
İçinde tüm oyunlarım, kurtla kuzu
Memnun oldum seninle tanışmaktan.
Ben de.
olsun, şekerle bal.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Senin de öyle.
Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay.
Aramızdan ayrılan tüm babaları rahmetle anıyor.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.